Merhaba arkadaşlar. Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizin için beş tane soru hazırladım. Bir tanesi bu gördüğünüz gibi e, rüzgar gülleriyle ilgili bir soru. Bir tane arkadaşlar böyle dünyadaki genel bir soru. Bir tanesi yine dünyadaki genel bir soru. Bir tanesi dış kuvvetlerle ilgili bir soru. Bir tane de iç kuvvetlerle ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Bununla ilgili hiç soru çözmedik. Bir bakalım. Nüf, e, aa, Rüzgar gülleri ne? Rüzgar güllerinin bu şekiller ne ifade ediyor? Onlara bakalım arkadaşlar. Önce yukarıda bir tane bilgi vermiş. Bilgi vermiş. Bilgide şunu diyor gençler. Aşağıda K merkezinin yakın çevresinin yer şekilleri hakkında ve rüzgar gülü grafiği ile ilgili bilgiler verilmiş. Yukarıda şu bilgiler aşağıdakilerden hangisi diye soruyor. İzohips eğrileri iki yüz metre iki yüz metre aralıklarla gidecek. Kuzeybatıdan güneydoğuya doğru bir vadi olacak. K merkezinden kuzeydoğuya ve güneybatıya gittiğimde yükseltim artacak ve en çok rüzgarları içinde bulunduran vadi doğrultusunda yer alacak. O zaman şimdi şu şıklara bir bakalım. Şıklara bakıldığında gençler, önce ben rüzgar gülümden ne anlayacağım ona bakalım. Rüzgar gülümden şunu anlıyorum. Çok çubuğum uzunsa, çubuğun uzun olması demek o doğrultuda çok hızlı gidiyor demek. Bakalım o zaman şuna. Şuna baktığımda K noktasına ben batıdan doğuya doğru bir çubuk çizerim. Ve bu çubuğu çizdiğimde gençler çok uzun bir çubuk çizerim. Sebebi ne? Çünkü önüne hiçbir izohips çıkmıyor. E o zaman üzerine bir izohips gelmiyor. Gelmediği için de bir engel yok. Ama kuzeyden güneye ve kuzeydoğu, güneybatı doğrultularına baktığımda işte orada önüme izohips çıkıyor. İzohips nedir zaten? E bir dağdır. E o zaman dağ çıkıyorsa rüzgar yavaşlar. Ben bu izohipste zaten yanda da belli. Batıdan doğuya doğru hızlı, diğerlerinden yavaş olduğunu biliyorum. Bir de şunu incelediğimizde ben burada şu doğrultuyu, bu doğrultuyu ve şu doğrultuyu nasıl çizerim? Küçük çizerim. Çünkü önüme yine izohips çıktı. Fakat a buradan embele geçtiğimde önüme hiçbir izohips çıkmıyor. Zaten yandakine ne yaptı? Benzedi. Hemen ben şuradan gençler, şuradan şöyle yaptığımda K'ya izohipste dokundurdum, bitirdim. Dokundurdum, izohipslere dokundurduğum için bitirdim. Ama buradan ne yapabilirim? Uzatabilirim. Şuradan ise yine uzatabilirim. Ve buradan ise yine uzatabilirim. Ama buradan dokundu. O zaman ben çubukları çizeceğim. Yoluma devam edeceğim. Ya da izohips oldu da duracağım. Şuna baktığımda zaten belli. Açıklığın nerede olduğu belli gençler. Böyle giderim. Burada ise açıklığın nerede olduğu belli. Yine böyle giderim. O zaman ben bu çubuklardan uzunsa ne diyeceğim? Aha, hızlı gidiyor. Kısaysa diyeceğim ki önüne engel çıktı diyeceğim gençler. Şimdi yukarıdaki soruda bana ne demişti? Bilgilerden iki yüz metre aralıklarla gitsin diyor. Bakalım şimdi. iki yüz, dört yüz. Kaçar kaçar gidiyor? iki yüz, iki yüz. O zaman bunun olma ihtimali var. iki yüz metre, iki yüz metre gitti.
Şuna bakalım. yüz, iki yüz. E yüzer yüzer gidiyor. Yüzer yüzer gittiği için bu olamaz. Çünkü bana diyordu ki iki yüz metre iki yüz metre gitsin. Şuna baktığımda şuradaki etek yüz. Şuradaki etek iki yüz ama önde bir tane daha var. Birbirine komşu olan izoipsler yüzde ve buradaki de yüzde başlar. Ben o zaman yüz, diğeri iki yüzmüş. Kaçar kaçar gittiğini gördüm yine. yüz yüz bu da değilmiş. D'ye baktığımda iki yüz, dört yüz kaçar kaçar gidiyor. iki yüz iki yüz gidiyor. Bunun olma ihtimali de var. yüz iki yüz yüzer yüzer gitmiş. Bunun olma ihtimali yine yok. Demek ki iki şıkka kadar indirdik gençler. Diğer bilgilere bakalım. Kuzeybatıdan güneydoğuya bir vadi olacak. Yani kuzeybatıdan güneydoğuya doğru bir vadi ise o zaman böyle gelen bir vadi olacak. Yani dağlar öteki tarafta kuzey batıdan güneydoğuya doğru gelecek. Kuzeybatıdan güneydoğuya doğru böyle bir vadi gelebilir mi? Gelemez. Önüne ne çıkar çünkü? Dağlar çıkar. Şu D şıkkına baktığımda kuzey batıdan güney doğuya doğru akarsu buradan akıp akıp gidebilir. Cevabımız o zaman ne oluyor? Bu oluyor gençler. Evet, burada da rüzgar gülünün ne anlama geldiğini öğrenmiş olduk. Diğer bir soruya geçiyoruz. Diğer bir soruda aşağıda yeryüzünde nüfusun seyrek, evet biraz daha şöyle indirsem daha mı iyi olur? Evet, aşağıda yeryüzünde nüfusun seyrek olduğu bölgeler verilmiş diyor gençler. Evet, yukarıdaki bölgelerin coğrafi özellikleri dikkate alındığında nüfusun seyrek olmasının nedenleri arasında hangisi gösterilemez? Amazon ve Kongo. Nerede Amazon, Kongo? Ekvatorda. Ne arıyor sürekli? Yağış. O zaman yağış ve burası yanıyor. Hem sıcaklıkla hem yağışla ilgili sıkıntı var. Grönland, Antarktika, buz, kar, kış, kıyamet, soğukla ilgili o zaman bir şık arayacağım. Kuzey Afrika ne? Sahra çölü. Avustralya ortası batısı ne? Çöl. O zaman burada çölle ilgili. Su kıtlığı var. Çölle ilgili bir soru. Ant ve dağlar. O zaman yükselti ile ilgili bir şeye bakacağım. Sıcaklık ve yağış koşulları Amazon ve Kongo. Evet. Su kaynağı yetersiz, çöl var mıydı? Vardı. Sık ve uzun boylu ormanların varlığı diyor. Amazon, Kongo ormanları. Yüksek ve engebelik diyor. Var mı yükselti ve engebeli ile ilgili bir şey? Ant ve kayalık dağları. Volkanik patlama ve deprem olduğu için ben orada zaten seyrek olamaz. Volkanik patlamanın olduğu yerler Verimlidir. Verimli olduğu için de orada gençler nüfusum seyrektir. Ama deprem oluyor. Şimdi deprem olduğu için ben buraya yerleşmiyorum deme ihtimalim de olmaz gençler. Çünkü Kocaeli, Sakarya, İstanbul deprem oluyor ama burada nüfus kalabalık. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerle ilgili aşağıdakilerden söylenemez. Evet, Amerika kıtasını koymamış, dikkat. üçte düşük sıcaklık var diyor. üç nere? Ha bura. Yani Sibirya, Russia, Paruski. O zaman Sibirya, Paruski e, düşük sıcaklıktan dolayı yerleşme seyrektir diyor, mantıklı. iki de iki nerede? Ha bura Mısır gençler, Kuzey Afrika, Mısır, Nil Nehri yerleşme alanlarının bulunduğu yerde yer alır. İki ilk yerleşme yerlerinden Mısır medeniyeti olur, mantıklı. bir nerede? Kongo yani Ekvator. Bir de yerleşmenin yükseltisi fazladır. Tabi ekvatorda dağların tepesine yerleşirler gençler. Çünkü alt taraf sıcak ve nemlidir. beşte aşırı sıcaktan dolayı diyor. Avustralya ortası ve batısı neydi? Çöl. Aşırı sıcaktan dolayı yerleşme seyrektir diyor. Dörtün yerleşmesi neresi? Nepal, Çin, Hindistan yani Himalaya dağları. Yerleşmenin fazla olmasının sebebi yeryüzü şekilleri engebesiz diyor. Tövbe gençler, Himalaya dağları var. O yüzden de orada zaten yerleşme o dağlarda az olacak. Evet, bu da gitti. Diğer bir soruya bakıyoruz. Burada bir iç kuvvet sorusu. Deprem alanları gösterilmiş. Yani hangi harf çıktığını görüyorum. Bir H harfinin çıktığını gördüm. Buna göre haritada gösterilen alanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Asya'nın ve Kuzey Amerika'nın kuzeyi deprem alanlarının içerisinde yer almaktadır. Asya'nın kuzeyi ve Amerika'nın kuzeyi tövbe. Deprem alanı değil gençler. Masif arazidir. Bu o zaman yalan. Afrika kıtasında deprem alanları daha çok kıtanın güneyindedir. Afrika'nın güneyinde beyaz alan tövbe. O zaman bu da olmaz, yalan. Avrupa kıtasının güneyinde deprem kuzeyine göre daha fazladır. Avrupa'nın güneyi Akdeniz civarı. Neye göre? Kuzeye göre. Bakın kuzeyi beyaz. İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka, Estonya, Letonya. Oralarda arkadaşlar deprem olma e, ihtimali biraz düşük. Sebebi fay hattı geçmiyor. O zaman bu doğru. Kuzeyinde az olur, güneyinde fazla olur. Atlas ve Hint Okyanusu'yla Büyük Okyanus'ta şiddetli depremler görülmez diyor. Tövbe la. Bura Büyük Okyanus. Atlas Okyanusu.
E, Hint Okyanusu'nun tamam o Hint Okyanusu'nda olmuyor ama Hindistan'da oluyor. Bu da gitti. Okyanuslarda deprem görülme sıklığı kıtalara göre daha fazladır. Kıtalarda daha fazla zarara uğrar gençler. Bu da gitti. O zaman cevabımız ne oluyor? Asya kıtasının güneyinde deprem görülme ihtimali Kuzey Avrupa'dan daha fazladır diyoruz. Evet. Evet, son soruya geçtik gençler, bakalım. Yukarıda verilen oluşumlarla ilgili olarak falezden bahsetmiş. Falez neydi? Dalgaların yapmış olduğu bir şekildi ve aşındıra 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 orayı oyur dik bir uçurum meydana geliyordu. Faleze ben uçurum adını da veriyordum. Yalı yar adını da veriyordum. Şuna baktığımızda bu ikinci şekilde evet faleze de benziyor gençler. Yani dalga akıntı. Tombolo dediğimiz şey saplı ada dediğimiz şeydi. Dalgalar buraya bir şeyler biriktiriyordu. O zaman bu dalga biriktirmesi diyeceğim. Şuna baktığımızda koylar, körfezler vardır gençler. Yine bu da dalgayla alakalı bir şekil. Bakıyoruz. Tombolo dalga biriktirmesiyle oluşmuştur. Evet, dalga biriktirmesiyle oluşuyor. Doğru. E, e, sorumuz ne? İfadelerden hangisi kaç tanesi yanlıştır? Falez dalga aşındırmasıyla oluşuyor. Doğru. Tombolonun bulunduğu kıyılarda kıta sahanlığı dardır. E, Tombolo da ne yapmalıydı gençler? Buraya biriktirme yapmalı. Biriktirme yapması için de kıyının sığ olması, yani relax olması gerekiyordu. Ondan dolayı da kıta sahanlığı dar değil, geniş olmalıydı. Ege bölgesindeki gibi git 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 Yunanistan'a kadar git, aynı seviyede olmalı. Ama Karadeniz'de kıta sahanlığım dar, iki adımdan sonra birden ne oluyor? E, e, derinlik artıyor gençler. Falezin bulunduğu kıyılarda kıta sahanlığı dardır. E, Karadeniz dedik. E, Karadeniz'de kıta sahanlığı dar, iki adımdan sonra birden boyunu aşıyor. Falezin bulunduğu kıyılarda dağlar kıyıya paraleldir. Karadeniz paralel, mantıklı. Kaç tanesi yanlış gençler o zaman? Bir tanesi yanlış. O da bu oluyor. Evet, Börü Hoca. Aa, Burhan Altre İnaç İ N A C ile arkadaşlar Instagram. Davay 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 like etmeyi arkadaşlar unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Devam ediyoruz gençler. Evet, şimdi büyük ihtimal A Y T çözerim diye tahmin ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mökkem bakın. Dasvidanya paka.